Merhaba arkadaşlar, bugün Robo Maker Pro'yu tanıtıyorum. Bu oyuncak Legoları yapıp robot halinde oynatabileceğiniz bir oyuncak. Kodlanabiliyor ve uzaktan kumanda halinde oynayabiliyorsunuz. Şimdi robotu göstereyim. Benim yaptığım robot Sumo Bot. Çizgi takip edebildiği için ilk bunu yaptım. Şimdi şöyle göstereyim. Şuradaki yer robotun normal modu. Şurayı çevirdiğimizde ise o aşağı iniyor. Şurası. Böyle de çizgi takip etme moduna giriyor. Şimdi size ben öncelikle programı göstereyim, sonra robotun sonraki özelliklerine başlayacağız. Arkadaşlar şimdi programa girdim. Programdan kısaca bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi montaj, yani robotu yapmak için öncelikle programı indirmeniz gerekiyor. Kılavuzda hiçbir şey montaj edemezsiniz. Buradan montaj bölümüne geliyoruz. Hangi robotu yapacaksınız? Atıyorum. Şey yapalım. Droid yapalım atıyorum şimdi. Girdim. Bunun yüklenmesini bekliyorsunuz. Şimdi devam ediyor yüklenmesi. Bazen uzun sürüyor, bazen çabucak bitiyor. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. Bakın şimdi geldi. Buradan sıra sıra böyle böyle yapıyorsunuz. Eğer karıştırdığınız yerler oldu mu şöyle yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyorsunuz böyle. Bu yönden kılavuzdan daha güzel. Böyle de tüm yapımını izleyebiliyoruz. Buradan da baştan izleyebiliyoruz. Burada ise robotumuzu kontrol ediyoruz. Buradan da serbest bölümündense M1, M1, M2, M3 diye motor 3, motor 1 diye kontrol ediyoruz. Sonra başka özellik programlama bölümü var. Onu da sonra gösteririm. Önce kontrol bölümünü göstermem gerekecek. Şimdi biz sumo botu arenasına koyduk. Burada sumo yapabiliyor. Önce ben bunu kontroller bölümünden nasıl yapacağımızı göstereceğim. Sonra ben bunu programa tanıtırım. Burada sumo bot bölümünü seçiyoruz. Bakalım.
Biraz yavaş hareket etse de güzel yani. Buradan sesler bölümünden sesler yapabiliyorsunuz mesela. Elektron robot arası iletişim diyelim. Böyle sesler ekleyebiliyoruz. Buradan bir de serbest bölümünden motor 1, motor 2, motor 3 bölümünden de yapabiliyoruz. Burası biraz karışık. Başka robotlar da var burada. Şimdi ben bunun çizgi takip yerine çizgi takip etmesini sağlayacağım şimdi. Şöyle bir haritası var. Onu buraya koyuyoruz. Önce ben bunu programlamadan yapayım. Çok basit. Ben sonrası programda bunların hepsini göstereceğim. Şuradan sensörü denk getirelim. İçinde sensörler var. Onun sayesinde algılayabiliyor. Döndürme motorları var. Dokunma sensörü var. Ve ayrıca kontrol modülü var. Kontrol modülünden buradan şey olarak tuşlardan kontrol edebiliyorsunuz ama hepsi bir saniyelik hareket edebiliyor. Yani buradan şey yapıyorsunuz, ST basıp bir saniye hareket ediyor. Sonra bir daha yapmanız gerekiyor. Şimdi çizgi takip etmeyi göstereyim. Oradan dönüyor, bir şeyler oluyor ama çizgi takip ediyor sonuçta. Böyle. Bir de bunun sumosu var. Sumo'yu da hemen göstereyim. Şimdi ben bunu sumo için kodladım. Bir Mobizen'den yani şeyden ben bunun nasıl yapıldığını göstereceğim telefondan sonra. Şimdi sumo modunu gösteriyorum bunun. Bunların hepsi kitapçığında yazıyor, kodu falan. Buradan bunu itiyor ama sensör algılamazsa itmez. Biraz yakın durması gerekiyor. Bu basit bir şey, etkinlik yani. Kendiniz de robot yapabiliyorsunuz buradan. Başka anlatacağım bir özellik yok ama kitabı da göstereyim. Kitapta şeylerin kontrol modülüne hangi nelerin bağlandığını, tuşların ne işe yaradığını falan gösteriyor. İçindekileri gösteriyor. Robotların ne işe yaradığını, burada 5 tane robot yapabiliyorsunuz. Robotların ne işe yaradığını ve etkinliklerin neler olduğunu gösteriyor. Sonra kod şeyleri falan gösteriyor, motorları falan. Burada her şeyi buradan bakarak öğrenebilirsiniz. Ben şimdi nasıl yapıldığını göstermek için Mobizen'e geçiyorum.
Şimdi ben size buradan nasıl robot oynatabileceğinizi göstereceğim. Önce güç düğmesine basıyorsunuz. Sonra buralar çok karışık. Atıyorum ses mi çalacaksınız rastgele. Önce bu ses. Buna basmanız gerekiyor. Sonra bunların ikisini hep basacaksınız. Bu da enter tuşu. Böyle müzik çalıyor. Mesela bu motor 1. Mesela motor 1 geriye döndü. Eğer ileri geri ileri yapacaksanız, ha bu geriymiş. M1, buradaki M1, buradaki M2, ST ve E'ye basıyorsunuz. Bunları siz zaten kılavuzdan bakarsınız. Ben oradan baktım. Yani ileri geri kendim öğrendim gerçi. Sonra ileri yapacaksınız. Buradaki M1, buradaki M2, ST ve E'ye basıyorsunuz. Böyle de ileri geliyor. Bu Sumobot'ta motor 3 yok. Yani başka bir şey yok. Yani buradan M1'e mesela ileri doğru yapabiliyorsunuz böyle. Sonra böyle işte. Başka bir robot olduğu zaman onda motor 3 de vardır illaki, göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi size gösterdiğim gibi Sumobot'un çizgi takip etme ve sumo yapma gibi özelliklerini nasıl yaptığımı, kontrol etme özelliklerini falan hepsini göstereceğim. Öncelikle ben kontrolü göstereyim. Buradan Sumobot'u seçiyorsunuz. Buradan böyle ileri geri sağ sol, siz zaten onu ayarlarsınız. Yani ayarlamıyorsunuz genelde. Buraya basıyorsunuz işte uzaktan kumanda gibi. Buradan şeyleri istediğiniz sesi seçiyorsunuz. Buraya basıp da ses ayarlıyorsunuz. Buradan da burayı açıp fotoğraf ya da video çekebiliyorsunuz ama video 10 saniye sürüyor. Buradan diğer robotu seçiyorsunuz. Serbest bölümünde ise M1, M2 işte buradan ayarlıyorsunuz. Ben de bunu hala anlayamadım. Buradan kendi yaptığınız robotu ayarlıyorsunuz. Şey yapıyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz. Buradan montaj bölümünden ise ben zaten burayı göstermiştim. Eğitimi göstereyim ben. Eğitimde ise buradaki robotların etkinliklerini yapıyorsunuz. Mesela ben ne diyeyim? Sumo'yu diyeyim mesela. Sumo'yu yapmıştık birlikte. Ben hepsini göstermeme gerek yok. Hepsini göstermeme gerek yok. Zaten siz bu programa girince illaki gösterir.
Buradan programlıyorsunuz yani kendi kafanıza göre. Buradan bir robotu programlayabiliyorsunuz. Burada kendi yaptığınız bir robotu M1, M2, M3 yani motor 1, motor 2, motor 3. Yani buradan kendi yaptığınız motor olduğu için orada mesela ileri geri diyor da burada kendi yaptığınız robot olduğu için siz buradan motor seçiyorsunuz. Sonra programdan başka göstereceğim bir şey yok zaten. Montajdan da zaten gördüğünüz gibi yani burada gösteriyor. Göstermiştim. Bir daha göstermeme gerek yok. Programda başka bir özellik yok. Diğer robotları da illaki videosunu çekerim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.